Herkese merhabalar. Ee, bir önceki videoda da bahsettiğim gibi e, diğer aracımın Torres E V X olduğunu bildirmiştim. Ee, bu süreçte Torres'le e, tecrübe videoları çekecekken e, Tesla ile ilgili bir gelişme oldu. Manisa'da iki günlük test sürüşü günleri yaptılar. Ben de hemen kaydolarak e, Tesla'yı test etme imkanım oldu. E, bölge e, standlarına gittiğim zaman sağ olsunlar çok ilgilendiler ve e, araç hakkında çeşitli bilgiler verdiler. E, sonrasında yaklaşık yirmi beş otuz dakika arasında bir e, test sürüşü imkanım oldu. E, bu süreçte e, Tesla'dan aldığım bilgilerle e, Torres'teki aldığım tecrübeleri karşılaştırma e, fırsatım oldu. Bunları size e, ileteceğim. Aracı bana teslim ettikleri anda tabii ki önce boyuma göre e, koltuk ayarlarını yapma ihtiyacı duydum. E, yan tarafta koltuğun altında e, bu konuda çeşitli düğmeler mevcut. Bunlar e, Torres E V X'te hemen hemen aynı e, düğmesel yapıya sahip. E, koltuğun yüksekliği, e, arka koltuğun arka kısmının öne geri e, çalışmasıyla ilgili, ayarlarıyla ilgili ilk başta ayarları yaptım. E, sonrasında e, koltuğa yerleştiğim zaman e, Torres E V X'e göre çok az daha e, altta pozisyonduğunu, pozisyonlandığını koltuğun hissediyorsunuz. E, Torres'te birazcık daha yukarıda, tam bir S U V e, edasıyla yukarıdan e, baktığınızı e, söyleyebilirim ilk izlenimlerime göre. Ön konsolunda klimaya ait herhangi bir düğme yok. Ee, ekran giderse vites seçici olarak tavanda e, vitesle ilgili düğmeler mevcut. Dörtlü flaşör de üst tarafta. Torres, Torres, Torres E V X'ten e, tabii ki e, tecrübelerimize göre e, onda da çok fazla düğme bulunmamakta. Fakat tabii Tesla'ya göre daha fazla düğme bulunuyor. E, ben Torres'te e, klima düğmelerinin de e, manuel olarak ayarlanabilir durumda olmasına açıkçası arzu ederdim. E, bu Torres'te, e, Tesla'da e, tamamen tek bir ekran üzerinden yapılmakta. E, Tesla'da bu kadar minimalist bir e, yaklaşım olmasına rağmen bir head-up display, yani çok fazla bir görüntü kirliliğine sebebiyet vermeyecek bir head-up display bence e, kullanış açısından e, çok faydalı olabilirdi. Fakat e, herhangi bir şekilde böyle bir donanıma hiçbir e, aracında gitmemişler. E, tabii bu konuda Torres e, ön e, ekranıyla hemen hemen tüm bilgileri e, yana bakmadan e, ekrandan size bilgi veriyor. E, bu konuda e, çoğu Tesla kullanıcısı da açıkçası sonradan e, bazı üniteler e, satın alarak bunları oraya monte etme, hatta bazıları bazı cep telefonlarıyla entegre olan bazı e, aparatlar takarak bu eksikliği giderme yoluna gitmişler. Fakat bunun e, bazı zamanlarda e, garanti kapsamını e, riske attığını söylüyorlar. E, şimdi e, oturduğumuz zaman tabii ki boyum da uzun olmasına rağmen bir kaput görüntüsüne hiçbir şekilde ulaşamadım. Hatta şöyle söyleyeyim, e, aracın dizaynını dışarıdan incelemiş olmasam kaputun çok küçük olduğunu düşünürdüm. Fakat gerçekten büyük bir kaputu var. Fakat bu bir eleştiri değil, büyük ihtimalle bu az yakıtının sebebi olan aerodinami özelliklerinden dolayı böyle bir e, dizaynı mevcut. E, iç kokpitten kafanızı yukarıya doğru kaldırsanız bile kaputu görme şansınız olmuyor. Bu Torres'te e, tamamen bir kaput görüntüsü mevcut. Bu böyle heybetli bir görüntü veriyor, bu eski Mercedes kullanıcının yıldızını takip etmesi gibi. Bu tabii keyifli bir olay. Fakat yakıt tasarrufu konusunda aynı e, süreç olduğunu açıkçası düşünmüyorum. E, direksiyona bakarsak e, özellikle ilk tecrübede Tesla'nın direksiyonu çok daha fazla sert olduğunu e, gözlemledim. Fakat tabii bunun bazı ayarları varmış. Fakat diğer kullanıcıların tecrübelerini de dinledikten sonra hiçbir zaman çok yumuşadığını e, söylemiyor kimse. Bu tabii ki hızlı gidiş sürüşlerde bir avantaj sağlayabilir. Fakat e, park ederken vesaire e, normal direksiyon, yani Torres'in direksiyonuna göre çok çok daha ağır bir direksiyon sistemine sabit, evet, sahip.
E, etli bir direksiyonu var. E, bu benim gibi büyük elli olan insanlar için avantaj. Çok iyi bir kavrama hissiyatı mevcut. E, arka koltuk diz mesafeli olarak karşılaştırırsak Torres, Torres E V X'in çok daha e, rahat olduğunu söyleyebilirim. Fakat e, arka tabii koltuktaki e, arasındaki ekranın da e, çok daha pratikleştirdiğini Tesla'da gözlemliyoruz. Arka sürücü açısından büyük bir avantaj sağlıyor. E, tabii ki e, üst e, kokpitin üst tarafına gelirsek e, te-, Tesla'da e, fabrikasyon olarak kapanamayan bir e, cam tavan e, mevcut. Bunun herhangi bir güneşliği yok. E, evet, o gün beni çok rahatsız etmedi ama tabii ki bir kara gölgede mevcut değildi. E, Torres'te açılabilir sunroof e, çok büyük olmasa da e, özellikle havalandırma ve e, keyif açısından e, avantajlı. E, bunun bir güneşliğin olması da aynı zamanda kokpit ısıtısını e, düşürebilen bir özelliği var. Evet, Torres, e, Tesla'da da sonradan takılan e, belli maliyetlerle olan, hatta e, elektrikli motora da sahip olan aparatlar mevcut. Bununla bu eksikliğin önüne geçilebiliyor. Bu da önemli bir süreç. E, koltuk ısıtma her iki araçın ön koltuklarında mevcut. Her iki araçta koltuk soğutma da mevcut. Arka koltuklarda hem E V X'te hem de Tesla'da e, koltuk ısıtma mevcut. E, Torres'te bu kapı kollarında iki aşamalı e, ısıtma e, düğmesiyle açılıp kapanabiliyor. E, Tesla'da bunu deneme imkanım olmadı ama büyük ihtimalle hem ön e, kontrol e, ekranından hem de arka kontrol ekranından bunları ayarlayabiliyoruz. E, ikisinde de belirli bir trim sesi yok. E, Tesla'da kullandığım araç büyük ihtimal bir seneye aşkındır İzmir'de her gün hizmet veren bir test aracıydı. Kilometre sayısına bakma imkanım olmadı fakat sonuç itibariyle genel anlamda hor kullanan araçlar olduğunu düşünüyoruz biz bunların. Ona rağmen herhangi bir trim sesine ben e, rastlamadım. E, Tabii ki e, Torres de yaklaşık e, bir senedir bende bir yirmi bin kilometre civarında. Torres'te de herhangi bir trim sesine rastlamadık. E, diğer e, eski kasa Model Y kullanıcılarında trim sesi çok fazla e, şikayet konularından birisiydi. Büyük ihtimalle bu yeni e, Juniper kasada e, bu e, sorunun ciddi anlamda azaldığını düşünüyorum. E, bu test süresince yüz yüz on kilometrelere yasal sınırlar içerisinde iki araçta da ulaştık. E, herhangi bir rahatsız edici rüzgar sesi mevcut değildi. E, yol e, süratin aksine bir de e, dönemsel olarak rüzgarların çok fazla olduğunu Ege bölgesinde gözlemliyoruz. Bunun e, aracın kokpitine yandan vurduğunu düşünürsek bu konuda da büyük böyle bir rahatsız edici ya da dikkatimi çeken bir rüzgar sesi de e, etki etmedi. E, dönemsel rüzgarlara gelirsek, evet, e, şiddetli rüzgarlar şu an sonbaharda Ege'de hakim. E, ben iki aracın e, Manisa çevre yolundaki test sürüşlerinde açıkçası E V X'i e, rüzgar, yandan alınan rüzgarda çok daha stabil bir sürüş olduğunu gözlemledim. Tesla'da birazcık daha e, rüzgarı hisseden yana yalpalama konusunda bazı hissiyatlarım oldu. E, ben Torres E V X'te e, tabii ki şehirler arası yollarda başka dönemlerde de rüzgarlı sürüşler yaptım. Bu rüzgarlı sürüşlerde gerçekten e, diğer araçların hızını azaltmak zorunda kaldığı durumlarda e, benim hız, yani bundan çok etkilendiğimi düşünmüyorum. Hatta e, diğer araçların hızını azaltmasının sebebini anlamaya çalışmıştım. E, bu stabil sürüşün olmadığını e, sonradan anladım ama e, biz bunu çok fazla hissetmedik. E, Torres'te çok eleştirilen bir konu var. E, pilin e, aşağıya doğru sarkması. Evet, bu e, doğuştan olmayan bir araç için e, olabilecek bir durum ama tabii ki alttan gelecek darbelere göre biraz daha dezavantaj haline getiriyor. Fakat aracın ağırlık merkezini oldukça aşağıya çektiği için tekerlerin çok daha e, stabil basmasına sebebiyet veriyor. Bu da rüzgarlı sürüşlerde e, tabii ki bir mühendis değilim. Bunu e, ispatlama mekanizmasını ispatlama durumunda yok. Fakat e, bunun avantaj sağladığını açıkçası e, düşünüyorum.
Araçların hızlanmalarına gelirse ikisinde de hemen hemen aynı performansı hissettim. İkisi de çok atik, ikisi de çok güçlü araçlar. Ee, ikisinin de birbirine karşı bir e, büyük farklılık oluşturduğunu düşünmüyorum. Ee, ikisi de gerçekten e, kullanıcıya keyif veren e, bir sürüş e, özelliği taşıyorlar. E, birisi arkadan itişli, birisi önden çekişli olmasına rağmen ikisinin de çok başarılı bir sürüşü olduğunu e, düşünüyorum. E, oturduğumuz zaman ön cam görüş açıları ikisinde de hemen hemen aynı kalitede. E, yola çok hakimler, görüş mesafeleri çok güzel, e, kör nokta e, olayları çok az. E, tabii ki kör nokta uyarı sistemleri de devamlı çalışıyor. Yani genel olarak yola hakimiyet ve görüş açıları açısından ikisinin de çok başarılı olduğunu e, söyleyebilirim. E, ön ekranda çıkan e, e, Tesla'da sinyal verdiğimiz zaman hem kör noktayı daha da risklerini daha da aza indiren e, kamera görüntüleri sol ve sağ sinyallerde gerçekten e, Torres'e göre fark yaratıyor. E, aynalara bakmadan sürüşü destekliyor. E, burada tabii Torres, K G M Torres'e bir e, tabii ki bir sistemimiz var. Bu da şöyle, bu altyapı yani donanımsal altyapı Torres E V X'te de mevcut. Bu yazılımsal olarak çözülüp bunu da esasında sisteme katabilirlerdi. Fakat bu olmadığı için tabii ki Tesla'ya bir avantaj olarak e, yazılıyor. E, bagaj hacimlerine gelirsek iki araçta da çok geniş bir bagaj hacmi mevcut. E, Torres E V X'in bir tık daha, e, daha büyük bir bagajı olduğunu düşünüyorum. E, kendi kullanımım ve e, Tesla'nın test sürüşü sırasındaki gözlemlemelerime göre e, gerçekten e, hem içerisinde kamp yapmaya hem de e, bir yani büyük cüsseli yüklerin taşınmasında her iki aracın da avantajlı olduğunu düşünüyorum. Fakat Torres'in bir miktar daha arka bagaj kısmının tabii aerodinamiden ödün vererek daha yukarıda olması, e, kokpitin e, oraya daha büyük hacimsel bir e, avantaj sağlıyor. Fakat bunu da dezavantaj olarak aerodinamiden veriyor. Tesla'da arka koltukların otomatik olarak düğmeyle aşağıya doğru inmesi çok pratik. Arka yükleme sistemini daha pratikleşiyor. Torres'te bunları manuel olarak düğmelere basarak kendi gücü, kol gücünüzle indirmeniz gerekiyor. Çok sert bir sistem değiller. Fakat tabii ki ön arka koltukları açıp e, e, tek arka kapıları açıp tekrardan bu sistemi indirmeniz gerekiyor. Bu Tesla'da çok çok daha e, pratik hale e, gelmiş. E, batarya kapasiteleri konusunda tabii ki bu otuzar kilometrelik sürüşte çok büyük bir e, tecrübemiz olmadı. Fakat e, fabrika verilerine baktığımız zaman e, ikisinin de aynı tip e, lityum demir fosfat pil kullandığını gözlemliyoruz. Bunlar yüzde yüz şarj kapasitelerine ulaştığı zaman bile pilin sağlığını çok fazla etkilemeyen pil teknolojilerine sahipler. E, aynı zamanda e, pil yapılarına göre de yanmayan pil grubundalar. Bunlar tabii ki e, pil güvenliği ve aracın kendi güvenliği için ikisi de önemli avantaja sahip. Tabii bu kısa menzil, Tesla'nın kısa menzil olan modellerinde geçerli. E, Torres E V X hemen hemen zaten bir tane elektrikli aracı var. Şimdi Musso da geldi pick-up olarak. Musso'da seksen K W H'lık bir batarya paketiyle geldi. O da lityum demir fosfat olarak, yani K G M grupta ikinci elektrikli e, araçta hayırlı olsun. E, Tesla ve Torres E V X'in e, pil kapasitelerine gelirsek yetmiş üç K W'lık e, Torres E V X'in lityum demir fosfat net bataryası mevcut. E, Tesla'da da Tesla Model Y Juniper'de de e, altmış kilowatt saatlik bir e, batarya mevcut. İkisi de dediğimiz gibi lityum demir fosfat e, özelliklere sahip. E, tabii ki bu on üç K W'lık bir pil farkına rağmen e, Tesla'nın aerodinamik yapısı ikisinin de hemen hemen aynı menzillere sahip olmasını sağlamış durumda. E, bir öz eleştiri yaparsak e, tabii ki Tesla bununla, e, bu özelliğiyle daha ekonomik, yani cebinizden çıkacak para açısından daha ekonomik bir araç e, durumunda.
E, tabii ki e, Torres'in bu cüsseli S U V e, görüntüsü dışarıdan bakıldığı zaman e, tabii ki çok daha heybetli, daha göze hitap eden, tabii ki bu kişiden kişiye değişir. E, Model Y Juniper yeni kasasıyla eski kasasına göre çok çok daha e, albenisi olan bir hale geldi. E, fakat tabii Torres E V X bir yakıtlı e, tarzına sahip, fosil yakıtı tarzına sahip. Fakat tabii bu da onunla birlikte rüzgar direnci olarak ciddi bir dezavantaja sahip olabiliyor. E, bu otuz kilometrelik sürüşte e, ben Tesla'nın değerlerine maalesef ulaşamadım. İlk başta sıfırlamamız gerekiyordu fakat onu yapmadık. E, fakat Torres'te e, bu değerlere ulaşabildik. E, yaklaşık on dört nokta sekiz, e, yüz kilometrede on dört nokta sekiz kilowatt e, harcayacak bir e, ekonomiye sahip olduğu Torres E V X. Bunun e, aynı sürüşte Tesla'da daha da e, on bir K W'lar, on iki K W'lara düşeceğini tahmin ediyorum. Bu önemli bir avantaj tabii e, Tesla hanesinde. E, tabii Tesla'da e, diğer yandan bakıldığımız zaman çok çok daha stabil bir yazılım e, mevcut. E, Torres'te evet yeterli, e, fakat e, tabii ki e, daha e, eksikleri olan bir yazılım sistemi mevcut. E, özellikle e, Torres E V X'i en çok eleştirdiğim yönlerden bir tanesi e, Android Auto ya da Apple CarPlay'de e, maalesef e, kablosuz iletişim mevcut değil. Bir kabloyla bağlamanız gerekiyor. E, bu tabii uzun yollarda belki e, telefonunuzun şarj etmesi açısından bir avantaj olabilir ama sonuçta telefonunuzun pil ömründe yiyen bir özelliğe sahip. E, Tesla'da da Apple CarPlay mevcut değil. Android Auto da mevcut değil. Hep, e, Tesla kendi e, s-, e, sistemini kullanmakta. Devamlı e, internete bağlı olduğu için kendi e, navigasyon sistemini e, ve aplikasyonlar üzerinden müzik vesaire, e, YouTube, işte Spotify gibi kendi özelliklerini kullanmakta. Eğer telefonunuzun e, navigasyonunu vesairesini kullanmak istiyorsanız işte ufak aparatlarla telefonunuzu mıknatıslı bir şekilde e, asarak telefonunuzdan da bilgileri alabiliyorsunuz. Eski tip e, araçlarda olduğu gibi.
Rejenerasyon açısından bakarsak e, Tesla'da e, ağırlaştırılmış rejenerasyonla hafifleştirilmiş rejenerasyon olarak e, kendi araç menüsünden değiştirebileceğiniz, sürüş esnasında değiştirmesi pratik olmayan e, bir sistem var. Torres E V X'te e, aynı F bir kulak F bir e, vites sistemlerinin olduğu gibi kulakçıklar, direksiyon arkası kulakçıklar şeklinde rejenerasyonu sıfırdan üç kademeye kadar yükseltebileceğiniz e, seçimler mevcut. E, bunlar gerçekten e, yoldaki e, bazı durumlara göre avantaj sağlayabiliyor. Önünüzde bir araç olduğu zaman e, hiç frene basmadan bu kulakçıkları e, kullanarak rejenerasyonu arttırıp e, frenajı arttırabiliyorsunuz. E, ya da e, hani akıcı olarak kullanmak isterseniz yokuş aşağı işte birinci kademeye getirerek hem biraz rejenerasyon yaptırıp hem de aracın çok fazla kasmadan e, aşağıya doğru salınımını sağlıyorsunuz. Bunun ben ekonomi getirdiğini düşünüyorum. Aynı zamanda Torres E V X'te e, akıllı Smart Mode denilen bir mod var. Bu gerçekten e, Tesla'nın kullandığı sisteme e, çok benzer bir hale geliyor. E, tek pedal kullanımını destekleyen bir e, sistematiği mevcut. Tesla'nın ekran kalitesi ile ilgili bilgi verecek olursak gerçekten e, videoda da sizin fark edeceğiniz gibi çok parlak, e, çok net bir e, ekran kalitesi mevcut. E, Torres'te maalesef bu konuda e, aynı şeyleri söylemek mümkün değil. Ekranların e, görüntü kalitesi gayet iyi olmasına rağmen parlaklık ve canlılık açısından Tesla'nın arkasında kalıyor. Hatta şöyle bir handikap söyleyeyim. Özellikle öğle saatlerinde dik açıyla, yukarıdan dik açıyla gelen ışıklarda e, özellikle direksiyon arkasındaki plastik aksama e, güneş ışıkları çok fazla aydınlattığı zaman e, ekrana e, bu e, yansımalar ekranın okunma kalitesini oldukça düşürüyor. E, bu açıkçası e, sürüşü de e, etkileyen bir durum haline geliyor Torres E V X'te. E, gece yolculuklarında tabii ki böyle bir e, dezavantaj, handikap mevcut değil. Fakat bence Torres E V X'in bu konuda kendini geliştirmesi, geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Güvenlik yazılımları açısından e, benim yaptığım test sürüşü süresince herhangi bir e, bu sistemin devreye alınacağı bir olay yaşamadım. Fakat tabii ki yirmi bin kilometre Torres e, tecrübelerimde e, özellikle geri geri e, kör çıkışlarda e, aracın dışarı, e, arkadan gelecek ya da arkadan e, çarpışma ihtimali olan araçları çok iyi e, algıladığı ve buna göre e, kazık fren yaparak bazen beni tedirgin edici bir şekilde kendini güvene aldığını e, gördüm. E, işte özel, e, park ettikten sonra kapıyı açtığımız zaman bile eğer herhangi bir motosikletli, bisikletli ya da bir yayanın e, yaklaştığını görürse bu konuda da uyarı veriyor. E, kaçış hamleleri olduğunu da e, diğer kullanıcılardan, e, kaza kaçış hamlelerinin olduğunu da diğer ka-, e, kullanıcılardan aldığı tecrübelerden biliyorum ama, e, çok şükür, e, benim böyle bir, e, durumum söz konusu olmadı Torres E V X ile. Evet, yine bir videonun sonuna geldik. Ee, yine elimden geldiğince To-, e, Torres E V X ve E C dört X ile ilgili videolar çekeceğim. E, bu süreçte, e, Tesla'nın Manisa'da böyle bir test organizasyonu yapması, e, benim, e, bu iki aracı karşılaştırma fikrini oluşturmama sebebiyet verdi. E, güzel de bir, e, karşılaştırma olduğunu düşünüyorum iki araç arasında kalanlar açısından. E, tabii ki herkesin tercihleri çok farklı. E, herkesin tercihlerine saygı duyuyoruz. E, sizlerden, e, tekrardan, e, mutlu ve, e, huzurlu sürüşler, e, temenni ediyorum. E, kazasız, e, belasız olarak, e, güzel günler geçirmenizi diliyorum. Görüşmek üzere tekrardan.